Sahile gideyim de F P S artsın birazcık ya. Oyun ferahlasın. Oh. Oh kırk iki. Oh. <laughs>
Bizim Windex hala oynuyor lan.
Hmm. Heisenberg var mı acaba?
Yoktur ya. Onunla yollarımız ayrıldı.
Şurada bir tam arkamızda ev var. Şurada bak ileride. Suyu, suda.
Ona denedik ya.
O bu değil sanırım. Bu mu?
Bu bu.
Hmm.
Üçgen çatılı.
Hmm. Ha ileride ev var. Kayada. Bugünkü Counter Strike yayını dört kişi mi izledi? beş kişi mi izledi? Çok az izleyen vardı ya. Geç saatte açmadım diye herhalde. Oo. Oo.
Ya.
Hmm. Ovalar, bayırlar, evler. Buraya gör, buraları görmüştü aynen.
Bunlar adam olabilir, dikkat et.
Buraları görmüştük önceden sanırım.
Oralarda farm yapıyorduk.
Hmm. Yine lag girdi oyuna. Oo, fena lag girdi.
Şu adamın şeyin evin furnace'ı yanıyor.
<laughs> Burada bir tane authorize var. Authorize aldım. Bir şey diyeyim mi?
Aha.
Bak ne yapıyorum.
Biri var. Uyuyor.
Bak şimdi ne yapacağım.
Oh, yirmi iki bin odun.
Hmm.
dokuz yüz cloth.
Bak ne yapıyorum.
Az dur abi.
Kayalı abi bak.
Neredesin? Hangi kayalık?
O ev ya. Büyük evin olduğu.
Hı.
Furnace'ın yanında. Bak buradayım.
Nasıl koydun?
O gidip orada şu yanındaki kulübeden şey aldım. Authorize.
Yok artık.
Ha. Şimdi blok oldu mesela. Çıktıktan sonra. Kapısı da burada. Kapısı burada ama duracı iteceğim dedi. <laughs> Düşecek. Burada boş bir şey var çatı. Girsek mi ya? Gerçi giremeyiz ki dört tane şeyle.
Diğer tarafta ne var? Bak şu tarafta furnace'lar.
Hmm.
Tam şurası. Birçok furnace var hem de.
Remove olaydı iyiydi ya.
Olmuyor. beş yüz çok ya. Gitmiyor ki canım. Eğer o kadar roketimiz şimdi olsaydı hepsini harcardım buraya ben. Keşke şu te- tepedeki şeyi yapmış olmasaydı. Bir şekilde ben merdiveni koyardım yine. Burada hafif bir privilege var bizim.
Oraya ev yap o zaman.
Aa dur, aynen. Aklıma gelmedi. Adamın sesi mi? Yok, senin sesin. Yapamıyorum. Ha yok, yapılıyor. Ve çok tuhaf. Şimdi yapılmıyor. Heh.
Nereye yaptın lan? Adamın ev, dibine yap. Evine girdi şey yaptık resmen. E, atlayamıyorum ya. Heh. E, sonra?
Burada building locked. Ya bir şekilde şuradan kurtulmamız lazım ya.
Ha şunun üstüne yaparsak belki yukarı çıkabiliriz. Şunun üstüne doğru böyle yukarı doğru kule yapsak.
De oraya o, o yetişemiyorum ben. Bir de yani imkansız oraya benim yapmam bunu. Ha şöyle bir şey deneyebilirim. Bir dakika. Ah.
Üstü kapalı evin ama çatısı var.
Hmm, aynen.
Aa tahta şey kapı.
O süper. Hı, tamam. Bura birazcık yakın ama umarım ölmem.
Alttaki kim? Ha düşmanmış.
Sensin. Nerede? İnsan mı lan? Ha. Öldü.
Allah düştüm. Gidip alıyorum üstü.
İyi, sen git öldür onu. Ben kırıyorum kapıyı.
Kır abi. Nerede?
O tam orada bir yerde. Sürüklendi mi acaba? Bir aa yine Windex.
Öldüm.
Oynuyor mu lan o adam?
Öldüm öldüm, çabuk gel.
Ne oldu?
Patladım. Heh tamam.
Geliyorum.
Aa burada kabul edebildin mi beni? Abi benim üstümü almam lazım çabucak.
Neredeydin? E kırmışlar burayı.
Oo kırılmış bura.
Nasıl kırılmış?
Yapsana sen şey. Merdiven.
Sıfır kime çakıyorum?
Şuraya gel. Buraya gelme. Şuraya gel.
Abi şey yok ki, nasıl yapacağım?
Nasıl ne yok?
Paper maper yok.
Abi yapsana hemen odunla. Abi ne yapıyorsun?
Tamam.
Niye <laughs> yere attın?
Ya dur. Biri geldi.
Ah, loading ekranı.
Aşağıda biri var. Alıyorum ben üstüne. Ha, bir şey yok. Ha zırhı var. Şey şey ha. Şimdi bir şey yapacaksın. Paper yapacaksın işte.
Sonra building plan mı?
Aha ve hammer.
Hammer'ım var.
Ya da sen bana ver istiyorsan her şey. Allah yine attım bir şey.
Sana vereyim de nasıl vereceğim?
Şuraya doğru ver. Arkaya doğru. Arkaya ha.
Düşecek aşağı ama neyse.
Yok yok düşmez, ben alırım hemen. Tamam.
Wood'un var mı?
Yok hiçbir şeyim yok.
Al.
Düştü bu. Alınmıyor lan.
Sami geldin.
Receiving.
Aynen şimdi geldi.
At bana T P abi.
Buradan nasıl kabul ettiysen sen de.
Daha hala da receiving diyecek. Ekran gelmedi.
Ha hacı çık be- şeye. Benim al her şeyimi. Dur nereden yapacağım? Şuradan.
Ne yapacağım ne?
Alacaksın benim eşyaları.
Abi full üstü nasıl alayım?
Ha.
Ben geleyim alırım da inşallah.
Ay,
Gel gel, kaybolmamış hala. Ama roketin nerede bilmiyorum.
ha iyi o zaman. Al işte o gitti. Aa çok güzel. Sami ya roketi alıp gelsene bizim. Diğer roketi.
Launcher.
Aynen. Ben çıkamıyorum abi buraya.
Diğer roket yerini bilmiyorum. En kötü craftlarım ya.
Sinir oldum.
Nerede diğer roket?
Kutulardan birinde. Ha.
Hangi kutulardan bilmiyorum.
Ha iyi içerisi. Aa kırılmamış.
Kaç vurmuşsun?
Değil.
Çok az canı var.
Değil.
Sami sesini arttırdı azıcık.
Beni korusan hacı. Bakamıyorum çünkü.
Ben mi?
Evet.
Arttıracağım inşallah.
Aynen aynen sesini birazcık arttır.
Eee, it's locked diyor. Kutuyu da açamıyorum. Neden? Çünkü kilit nikahında yani.
E, diğerlerini aç.
Yerlerinde de yok. Ben sana bir tane craftlayıp geliyorum.
Abi yo yo birinde kesin var. Ama ha işte evet doğru tamam.
Var da açamıyorum.
Craft'la gitti. O zaman roket de yap ya. Ama normal yap ama.
Ha diyorsan senin lazım. Ee, roket yapacaksan biraz uzun sürer ya. Dur bekle.
Se- ne anlamadım.
Benim üstüme bu kadar item item nerede? Roket yapacaksan.
Çok az geliyor ses.
Allah Allah ya.
Şimdi nasıl?
Aynı sanırım.
Ya Rabbi ya. Nereden bu ya? Tamam, gayet iyi alıyor diyor mikrofon sesini. Niye böyle almıyor mazlık yapıyor bunu? Böyle almıyor muamelesi yapıyor.
Gel Yağız gidelim şuraya. Aa, kırıldı elim.
Biri vurmasın bizi arkadan.
Sen alta basıp kır o zaman. Ben basınca saçma bir yere bakıyorum.
Ne yapayım?
Alta basılı tut.
Ha, böyle oluyor muymuş?
Atakan kaç tane?
Güzel.
Atakan.
Efendim.
Kaç tane?
Ee, bakayım. beş. Bir canı kaldı.
Ne kadar yavaş kral.
Uuu, şuraya bak.
Uf.
Ben aşağı iniyorum.
Oo, oo, oo. Aha. Ha, uf, sana ateş ettiler sandım.
Birazdan yatacağım.
Tamamdır. Ben her şeyi çalıyorum. İyi, dün kaydedemedim diye üzülmüştüm. Bugün de güzel bir şeyler yapıyoruz.
Adamın evini patlattık, iyi. Oo, kutular buldum.
Odunları, odunları almıyorum ki çalışıyor sansın.
Kutular. altmış bir bin odun. iki bin üç yüz şey.
Yatağı varsa kır hadi.
Kıracağım tabii. Aa, ayı tuzağı. <laughs>
<laughs>
Pink grenade.
Her birinde dokuz yüz tane metal fragments var. Ve bir sürü ore.
Adamda yığınla silah var.
Hadi be.
Bu ne? Water pipe shotgun. Custom M N S M G.
Custom S M G'yi de al, Waterpark da al. En azından öğreniriz trollüğüne.
Yer kalmadı lan.
Hı.
He, o zaman.
Tamam. Oo, sülfür.
Geliyorum ben.
iki binde sülfür buldum. Güzel. Tamam. Oy.
Authorize'ı da aldım.
Abi on bin, on bin metal fragment.
Kısa günün kârı.
Aynen öyle. Daha da artıyor varmış.
Orada bir sürü furnace var ya.
Hmm, hepsini dolaşıyorum. Haçları dolaştım ilk önce.
Şurada iki silah var. Onu alabilirsin. Kutuda. Animal Fat.
on üç bin beş yüz Metal fragment. Odunları almadım artık içindeki. Burada ne var lan? Ha, adamın ölüsü. Bu furnace'lara baktın mı sen?
Baktım. Şu kapı ana kapı mı?
Silahları alıyorum.
Aa, şurada biri daha var.
Oy.
Neymiş ismi? K T M mi bunlar?
Galiba. Ne yazıyor? K T M aynen.
K T M ismini dur okuyacağım şimdi.
K T M pat.
otuz yedi bin taş. Oo güzel. Tamam, evi de çaldık.
Evi de çaldık.
Burada bir tane de kapı var. Ha, bu ana kapı. Tamam. Gerçi evi çalmamız bir işe yaramayacak ama.
Şu furnace'lara hepsine baktın mı?
Hı hı.
Niye yanıyorlar? Odunlarını alsaydın. Ay.
Ben sıkıntı. Odunlarını almadım ya. Şey yaptım. Hani almamışız gibi bir hava yapmak için bıraktım onları.
Atakan sekiz tane getiriyorum.
Boş boş yansın.
Fazla craftladım.
Okey tamam. Üç tane bende var.
Benim inventory'imde nasıl rocket launcher belirdi?
Ben verdim. Zaten sende vardı da seninkini değiştirdim.
Sen benim inventory'ime girebiliyor musun?
Hı hı.
Gidiyor. Uyurken girebiliyor.
Allah Allah, ben ne zaman uyuyor oldum?
Bütün gün uyuyordun işte.
Nasıl?
Ha, bana roket verdin yine. Okey.
Yo, vardı sende zaten.
Ha, okey. Ben craftlayacaktım çünkü baktım böyle bir. O zaman hani kutulardan birindeydi? Elimdeymiş işte.
Ha pardon, evet doğru doğru aynen.
İkimiz de ikimiz.
Biri admin yazıyor yine. Genelde hep raidlenenler yazıyor.
Öyle mi?
Aynen.
Tabii abi. Butthurt denilen şey oluyor sonuçta.
İsmini ben unuttum. K T M Squad'ı. Small Wooden Sign'la ben imzamızı çakıyorum o zaman buraya.
Mad was here mı?
Mad yani ha.
Mad was here yaz.
Ha, building block diyor. Niye? Aldık buranın şeyini biz.
Başka bir tane vardı demek.
Daha nerede olacak ki ya?
Ya küçük kutular var ya.
Yok, yer yok ki yani olması için. Ha, ha küçük kutu. Ha şurada var aynen. Hmm.
Windex'i gene vurduk sandım.
<laughs>
İyi dur geliyorum. Kime atıyorum?
Bana at.
Bazuka, sekiz roket. Bunlar niye benim?
Kabul et.
Senin kendi üstün var değil mi?
Var var.
Ben de bir eve gideyim abi.
Ben yine boyayamıyorum wooden sign'ları ya.
Üstüme bırakacağım.
Yine aynı şey oldu.
Okey mi?
Eve git, ben de gideyim.
Lütfen bana bırak boyama işlemini.
Ha ben gitmeyeyim. Sami geliyor bana. Ha şimdi ben gideyim. Bir dakika, Sami'yi niye getirdik ki o zaman?
Ne yapayım?
<laughs> Gel hacı aşağı inelim biz.
Bunu niye boyayamıyorum?
Boyayamıyorum ben, bilmiyorum, olmuyor.
Ben de boyayamıyorum.
Sen bana roketleri ver, yine kay gidek eve. Ganimetleri koyalım.
Ne oldu? Nasıl merdiven koyabildiniz buraya?
Bak gel şuraya. Arka tarafa.
Salak herif şey yapmış. Privilege almamış.
Hayır hayır almamış değil. Bak gel. Bu, burası kırıktı kapısı. Ben de girdim içeriye, şeyi aldım. Onun etki alanı diğerini nötralize etti. Arada boşluk kaldı.
Ha, baga soktun.
Aynen öyle.
Heh.
Kısa günün kârı.
Dönüyorum eve.
Yağız nerede?
O evde.
yetmiş bin odun çalmışız.
Evin içinde.
Güzel.
Bir de toplayalım mı diyorum.
Evde derken hangi evde?
İşte eve döndü.
E ben niye buraya geldim?
Üstünü bırak.
İşte o, ben de onu anlamadım.
Geleceğim abi ya. Ra- azıcık takılın orada.
Yok ben de döndüm eve, üstümdekileri bırakacağım. Doluyum.
Nasıl bir inşa yapmışsınız da buraya. Enteresan. Dışarıdan merdiven falan üst kata çıkan.
Nerede ya? Dışarıdan mı?
O evde işte.
Ha aynen. O, orada yapabildik tek inşaat o bölgede. Şimdi ben yine taşları taşları sen nereye koydun Yağız?
Nereden gittiniz?
Şeydeler ya. Altta. Yo, taşları attım ya.
Hı. <laughs> Aynen.
Çünkü yer kalmamıştı.
Vallahi sırf bu kutuda yüz, yüz yirmi bin yok. yüz otuz iki bin taş birikti. Ama taş diyorum. Odun. elli altı bin taş var.
Evet, tuvalete gideyim.
Oha yirmi, on bir tane roket var elimde. Silahları üst kata koyacağım.
dokuz bin altı yüz, dokuz bin sülfürümüz var ha. Daha fazla da yani sırf bu kutuda dokuz bin. Sami.
Hı, dokuz bin.
Aynen sırf bu kutuda yani furnace'ların kutusunda bir de üst katta var.
Güzel.
Bundan daha fazla. on altı bin.
Üst kattakini zaten ben harcadım.
Ne, bitti mi hepsi?
Yok. altı bin falan kaldı.
İyi.
Yani hepsini roket yaptım işte.
Hı.
O kadar roket o kadar gidiyor.
O kadar mı istiyor ya? Yuh. Biz sülfür açız o zaman. Aç, e, açlığı çekiyoruz yani.
Aynen. Özetle. Uçak geçiyor.
Hadi ya. Ne zamandır <laughs> geçmiyordu. Ben görmüyorum hiç. Silahları üst kata koydum ben. Metallerin falan bir kısmı.
Drop atacak mı acaba ben?
elli bin metal fragmentımız var bu arada. E, altmış bin.
İşte drop murop atmadım sanki. Nereye gidiyoruz? Ben ne yapayım?
Dolaşacağız ya. Ev basacağız. Hazır her şeyimiz var. Yağız gelsin.
Burada kalayım mı? Ne yapayım?
Aa, takıl ya. Yapacak bir iş kalmadı. Üstümdekileri boşalttım.
Bura nereye yakın? Ben neredeyim?
Sen, ha sen oradasın. Ha aynen aynen.
Ha yok, bizim radın ora.
O bizim rahat. Sen kal orada, biz geliriz sana.
Ah.
Thompson'u falan bırakıyorum elimdeki.
Evet geldim.
Tamam gideceğiz şimdi. Sen Sami'yi ışınlan hacı, ben de geleceğim birazdan.
Bana ışınlanamazsın. Radyasyondayım ben. Rad poisoning'im var.
Ha.
Kime gidelim? Nereye gideceğiz?
Sami'nin oraya gideceğiz de.
Ya radyasyon dibindeyim yani. Buraya ışınlanmana bile gerek.
O zaman gel biz dolaşalım. Sa Yağız, Sami bize katılsın. Nereden çıkılıyordu ya? Ha şuradan.
Gece ya. Dur sabah olsun.